Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve arkadaşımla P K X'lere tek renk mavi günü geçireceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
O zaman başlayalım. İlk önce bence kıyafetlerden başlayalım.
Olur.
Hı.
Olur.
Hmm. Şimdi şunu seçeyim. Sonra şu saçı. Tamam. Şu gözlüğü çıkaralım. Ayakkabı olarak bunu.
Ee, benim kombinim tamam. Ben saçımı boyatmaya gidiyorum.
Tamam, sen git, ben hala şey kombinimi yapıyorum. Bunu takayım ama kötü mü oldu ya? Çıkarayım en iyisi. Tamam, bunu böyle takalım. Bence güzel oldu. Tamam.
Geliyorum yanına.
Tamam. Gel. Tamam, benimki de bitti arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Ay, bu hep uçmak zorunda mı? Gel. Bence güzel olmuşuz.
Bence de.
Evet. O zaman şimdi ne yapalım?
Bence bir mavi bir takas yapalım.
Tamam. Tamam. Atıyorum. Tamam. At. İlk tamam. Hadi seçelim.
Ben, ben setimi seçtim.
Tek bir yerinde mavi olması olur mu? Tek bir yerinde.
Bir yerinde mavi olması olsun sayılır.
Tamam. O zaman üç, iki, iki, bir.
Bir.
Koy.
Ben,
Onaylayalım.
bence gayet ben beğendim.
Ben de.
Tamam.
Evet.
Şimdi o zaman evimizi yapalım. Bak.
O peti çıkarıyorum.
E, tamam çıkaralım.
Çünkü onunla yanında gezecek. O zaman
Tamam hadi. Şimdi o zaman bir tane hani kutu gibi bir tane ev var ya. Bunu yapalım. Bunu.
onu...
Tamam.
Okey. Olur. Olur yapalım.
Ben zaten eskiden evimi maviye boyamıştım. Bir de içinde zemini falan da. Evet böyle.
Ben ben evimi yapmaya başlıyorum.
Tamam. Bir de koltuk da koymuşum. Tamam. Şimdi.
Bu arada e, sadece e, şey olacak. Salon, mutfak, yatak odası.
Evet.
Bunların üçü olacak.
Tamam. Şimdi masalardan mavi yok mu ya? Neyse şu var. Şunu koyalım. Hı. Um, hı. Şimdi buradan koysak mı? Ama yok. Hmm, tamam. Ya hiçbir şey mavi yok ya. Hmm, yeter bu kadar ya. Sonra şimdi şey geliyoruz. Hmm. Tamam. Şimdi ben mutfağa geçtim.
Ya. Hoş. Şunlar mavi sayılıyor mu? Tamam.
Arkadaşlar benim evim bitti.
Tamam, benimki, ben sadece mutfaktayım daha. Bence tek bir yerinde de mavi olma, o olursa da olursun.
Ol, ol, olsun.
Hoş. Şunu. Ya biraz kötü oldu da. Neyse ya. Şunu şöyle koyalım. Ya. Tamam. Benim mutfak bitti. Ya da bir tane daha da şey mi koysam? Hmm. Ben şunlar mavi sayılır yani. Tamam.
Bitti mi senin işin?
Benim yatak odası kaldı.
Tamam. İlk kimin evine şey yapacağız?
Hmm, ilk senin olsun, ilk bitirenin.
Tamam. Ben yanına geleyim. Yolunu göster.
Şöyle tabloda koyalım. İçinde mavi var yani. Bir tane çiçek de koyalım. Güzel olsun. Hmm.
Şimdi yatak odasına geçeyim. Şimdi mavi ne var? İçinde mavi var yani. Koyayım şuraya. Öyle. Bunun yüzü nerede? Ay. Hmm. Şöyle süs olarak koyayım ben de. Ay hiçbir şey yok.
İşim bitti mi artık?
Çok az kaldı.
Çok az kaldı. Tamam.
Yine bir tane daha da koltuk koyayım şuraya. Heh, tamam. Hmm. Bir de şunu da koyayım. Tamam. Benimki de bitti. Tamam, gelebilirsin. E, ay, ilk sen.
Hayır sen bin bakalım arabama.
Tamam, arkaya bindim. Hmm. Tamam.
Dışı böyle.
Ay. Ay bak kaldı.
Ben dışını böyle yaptım. Mavi bıraktım böyle ağaç.
Bakayım. Bu ne? İyice inceliyoruz.
Ee, içeriye gel.
Oha, bir şeyin mi var? Ama bug olmuştur.
İçeriye gel. Ee, ben Wolves'u desteklediğim için bana böyle şeyler verilmişti.
Hmm.
Ve bunlar beni aşırı kurtardı gerçekten.
Oo.
Çok mutluyum.
Evet. Mutfakta böyle bence güzel olmuş.
Evet, burası da yatak odam. Gene Wolves'tan kalma, çok seviyorum. <laughs>
Ben de kırmızı takımdım.
Evet, o Flame'di, ben Wolves'tum.
Bence güzel olmuş evin. Benimki biraz karmaşık <laughs> olmuştur. Gel hadi benimkine.
Ben senin evine geldim.
De. Ben de çıkarayım bir tane.
Bir şey...
Ya da neyse ya gel işte.
Ama sen uçuyor, uçarak gidiyorsun. Benim ben gidemiyorum. Ee, ağlarım.
Ne yapayım?
<laughs> Bitirdim.
Evet, benim evim böyle.
Evet.
Şunu para biriktireceğim diye e, yanlışlıkla almıştım.
Neyi? Bu mu?
Şu, evet, bunun takımı vardı eskiden. Yanlış para biriktiriyordum. Bir şey alacaktım. Yanlışlıkla elim buna kaydığı için bunu almak zorunda kaldım. Evet, mutfağım da böyle.
Ha, ama bak ihtiyacını görmüşsün.
Evet, yatağım böyle.
Zıplama vakti.
Oo. Evet, benimki de böyle. İkimizinki de bence güzel olmuş.
Bence de.
Evet, şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım? Güzel bir soru. Ne yapalım?
Mini bir oyun mu oynasak? Ama mavi bir mini oyun var mı?
Ne yapalım biliyor musun? Çantamızdan mavi bir şey çıkaralım.
Hı.
Onunla da ne yapabiliriz? Ee, bir şeyler yapalım.
Tamam.
O
Şimdi bakalım ne var mavi çantada ve hiçbir şey yoktur <laughs> mavi. Aa, mavi şu ya, bu kim?
benim çok fazla. Benim bir şey var.
Ya herhangi bir şey mi olacak?
Bana Hı hı.
Tamam.
Bana gene bana gene Buster Wolf yardım etti. <laughs>
Bana hediye gel yok. Böyle bir şey gelmişti bana dün. Bu var bende, uçurt, uçurtma. Ay.
Bana Wolf'um yardım etti. Allah razı olsun. <laughs>
Neredesin? Ha, buradasın. Bakayım.
Bak. Wolf mavi.
Gördüm. Ya. Ben de uçuyorum zaten, kanatlarım da var da. Boş verin.
<laughs> Aa, keşke şu tavuğumuzdan olsaydı. Bu tavuktan.
Bakayım. Ha, tamam. Evet, uçuyoruz. Bu boş bomboş bir şey yapıyoruz şu an. Hadi o zaman tavuk toplayalım. Ama tavuk mavi değil.
Gelsene şu parkuru oyna.
Hangi parkur?
Hani şu kapibaranın, mor kapibaranın parlak petlerin olduğu yer var ya.
Sen neredesin ki?
Orada yok. Ben şu anda hani kulenin orada bir tane parkur var ya.
Dur ya.
Oradayım.
Sen evin önüne bir gelsene.
Dur.
Geleceğim.
Ay.
Evimin önüne mi geleyim?
Evet. O kutu evin.
Gördüm seni.
Uçurtmalı kız. He şu da parkuru mu diyorsun?
Evet. Neredesin ya sen?
Ya ben uçuyorum. Heh. Bak şu parkur mu?
Hı hı, bak şurada bir parkur.
Ay. Tamam.
En hızlı yapan, ilk bitiren ne yapsın biliyor musun? Ama sen uçuyorsun.
E ne yapabilirim?
Kanadını çık Kanadını çıkarır mısın?
Tabii ki de. Hmm.
Ben de bir yarış yapalım diyorum.
Tamam.
O yarışta kazanan bir pet versin. Ay kaybeden.
Kaybem. Hangi renk? Gene mavi mi renk?
Gel buraya gel.
Dur ha.
Buraya gelsene.
Geldim. Ha, pardon yanlış yere gidiyorum.
Gel.
Ne? Hangi peti vereceğiz? Onu bir düşünelim.
Efsanevi bir pet olsun.
Efsane. Ay ay. Ya bence istediğimiz olsun.
İyi tamam.
Mavi olacak değil mi?
Tamam evet.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Gelsene.
Dur hadi. Ama dur şeyi katayım ben bir. Bu susadı, ben ona sonra veririm. üç, iki, bir.
Evet. İki, bir.
Ya hoplatmasan zıplatmazsan yaparım da. Ay. Ama bu ya hoplatma. Allah düştüm ya. Allah'ım.
Gel.
Ay. Düştüm ya. <laughs>
Bir dakika ben de düşüyorum. Gene aynı yerde buluşacağız.
Gel dur, neredesin? Ha şuraya gidiyordum doğru. Yolu karıştırıyorum. Hı.
Evet, babam bile mavi bak.
O zaman bak hiç süre olmadan başlayalım ha. Hadi başla.
Ama bir dakika ben başlamadım.
Ama geri düştük ki.
Ama kanka.
Allah'ım ya Allah'ım gel ya.
Gel buraya.
Dur düşeyim.
Üç.
Dur. Ha tamam dur gitti. Dur neredesin sen? Tamam hadi. üç, iki, bir.
Ama
Tamam. Aa!
Ay Miray arkadaşlar.
Aa, pet yumurtası buldum. Aldım.
Evet.
Ay ya, oyun durakla.
Pet yumurta.
Heh tamam. Pet yum.
Yere düştü.
Ay yere düştüm. Ay pet yumurtaları gördüm ben. Onları alacağım.
Onları az sonra alırsın. Şu anda önemli olan yarışmak.
Ay neredesin? Dur. Heh şuradaydı bak. Hadi süre olmadan başlayalım mı?
Sen yere mi düştün?
Gel işte.
Ben başladım bile parkura. Sen de hemen gel.
Ama öyle yok. Öf, neyse boş ver.
Geliyor mu?
Geliyorum.
Ay geldim de. Ay, bir şey değil mi? Keşke şu zıplamalar olmasa.
Ay.
Miray, ya düşmeyin.
<laughs> Ya sinir oluyorum bak işte ya.
Bir şey değil mi? Ben bu tek boynuzun ilk defa gördüm ha bu parlak halini.
Hmm.
Hepsini gördüm ama ilk defa parlak halini gördüm.
Bak Allah'ım. Ya bende mi sorun var?
Evet. Ben kazandım. <laughs>
Ay kazandı ya. Dur bakalım ne verebiliriz. Tabii ki de efsanevi veremiyorum.
Miray Kaya senin evine evinin önüne giderim. Ben bu araba.
Tamam Gamze. Dur nerede? Evim ha şurada.
Evinin yönünü bile bilmiyor ya.
<laughs> Her şey ters.
Evet, atıyorum isteğimi.
At. Hmm. Efsane vermiyorum. De mo ay mor diyorum, mavi olacak. <sighs> Tek bir yerinde mavi olsa bile oluyor bu arada.
İnşallah kötü vermez.
Sen öyle san. üç, iki, bir.
Olsun, daha iyi.
Ay binek yapabileceğim herhalde. Ama bin tane var işte ya. Neyse o zaman bitsin mi artık video?
Evet arkadaşlar, eğer bu tür videoların daha devamını istiyorsanız ya da başka bir video istiyorsanız.
Ya. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.